Bebek katında salgın var. Evet. Olay yeri inceleme. Dökülün bakalım. Gelsin. Yakalayalım şu zanlıyı.
En başından beri onu dinlemeliydi. İlk günden biliyordu salgın olduğunu. Orhan, bu bebekler benim yüzümden ölebilir.
Dokuz ay bekliyorsun bebeğini kucağına alabilmek için. Sonra nihayet o gün geliyor. Kavuşuyorsun.
Zeynep, aileleri dışarı çıkar.
İki bebeğin de böbrekleri iflasın eşiğinde.
Antibiyotikler böbrek yetmezliğine yol açtı.
Hocam nefrolog olan sizsiniz. Hangi antibiyotiği keselim?
Bebeklerden birinden vankomisini, diğerinden aztreonamı kesin.
Yani biz iki bebekten birini rastgele ölüme mahkum edelim. Onu mu diyorsunuz?
Kurtarabileceklerimizi kurtaralım diyorum.
Ölmek birinin ölümünü izlemekten çok daha kolay.
Bayağı bir yüz göz oldun ölümle, değil mi? Senin için değerli birini kaybettin. Bebeğini kaybettin.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.